Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Umarım her şey yolundadır. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Hemen hatırlatmaları yapacağım. Bundan sonraki bölümde hatırlatmaları da kısa tutacağım. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olabilirler. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da biliyorsunuz on bin abone hedefimiz var. on bin abone hedefine de ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Zaten pek çoğunuz, e, inanılmaz bir seviyede bu konulara hakimsiniz. Verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederim. Kanalın başından beri her şeyi takip eden, gelişimi seyreden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şuraya ineyim. Hemen kısaca yeni bir oyuncu olduğumu tekrar hatırlatayım. Yeni bir oyuncuyum, öğrenmeye çalışıyorum, gelişmeye çalışıyorum. Bugün burada olan arkadaşlarım benim ve kanalın gelişimine şahit olacaklar, oluyorlar. Bazı arkadaşlarım daha on aboneden, yirmi aboneden beri burada. Bazıları yüz aboneden, bin aboneden ama hepsi benim gelişimime şahit oldular. Pek çoğu da destek oldu. Sizler de destek olmak isterseniz yorumlarda eleştirilerinizi, eksik gördükleriniz, eksik gördüğünüz yerleri paylaşabilirsiniz. Yani win almak için değil, keyif almak için oynuyorum. Tamamen eğlenceli videoları burada paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden yaptığım sakarlıkları, e, kazaları affınıza sığınıyorum, eğleniyorum. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Sesi duydum bu arada. Ha. İki eli iyi oldu. Oh, hayır. Elimde A K var. Zaten zor silah. Bir de A K ile baş başa kalacaktık. Tamam. Şurayı lootlayayım. Hemen seslere gideceğim. Duydum sesleri bu arada. Şurada bir şey dönüyor. Bakacağım ona. O, o adam. Hayır, hayır, hayır. Adam beni alacaktı. Alamadı. Bu sefer kaçıp kurtulmaya çalıştı. Neyse, Allah'tan ikisini de hallettik. Yani bayağı ses var bu arada. Bakacağım hepsine tek tek. Önce şuraya bakacağım.
Tamam. <clears throat> Büyük ihtimal yapay zekaydı. Şu drop'u almak istiyorum. O drop'u çözersek bir de şu yapay zekanın loot'una da bakacağım. Eksiğimizi tamamlayabilir miyiz? O maçın şu anında çok iyi olacak drop. Şurada yakında sıkan bir tane. Gördüm. Ama o beni görmedi. Tamam, çok güzel. Güzel, dört kill. Sayı da gayet makul. Yukarı. Şurada gördüm bu arada. O adam, yani ben adamı tartarken adam beni götürüyordu. Tamam, güzel. Güzel güzel, moral bozmaya gerek yok. Hala hayattayız. Şuralara bir canımızı toparlayalım. Seslere gideceğim. Oo, tamam, çok güzel. Çok güzel aldık. Şimdi dört kişi kaldı. dört kişi kaldık. Yani sesler dindi. Yani maçı sona götürmek istiyorum. Kill sayımız da fena değil. Kill sayımız da fena değil. Alana da yakın bir yerdeyiz. Alanın da içindeyiz hatta. Hani bizim bize doğru verirse çok güzel olacak. O gördüm. Hayır hayır hayır. Ya adam var ya. Hem kaskımı bitirdi hem neredeyse beni bitiriyordu. Bunları ver. Ver ver ver. Ver, o da olur. Şurada bir canımızı basalım. üç kişi kaldık. Alan da aşağıda. Diğer iki kişinin de aşağıda olduğunu düşünüyorum şu an için. Yani şuradan arkalan, Allah'tan bakmışım, arkalanacaktım çünkü tam aklıma gelen başıma geldi. Yani ne zaman bunu söylesem zaten birisi arkalıyor. Şimdi şu adamı gördüm. Şurada. Bana göster. Oh. Pardon. Göstermeyecek büyük ihtimalle. Vermeyecek. Kask yok. Yok. Koşuyor. Hayır. Bir tane yedi.
Hadi. Ya arkadaş. Susturucu olduğu için cover'da kalmayı tercih eder mi? Şuraya bir sis atacağım. Şu arkamdan da çekiniyorum ama, ama şu adam şu an daha önemli gibi. Birine sıktı. Tamam. O birine sıkıyorsa bizi görmez diye düşünüyorum. Şuradan bir cover ala ala. Yok orada. Hadi. Son anda, son anda headshot gitti yoksa oh, son anda vurduk. Buraya gireceğim. Yerim ya, yerim çok iyi. Ama boostum yok. Boostum yok. Yerim çok iyi. Adam nerede acaba? Birebir. Birebir dostlar, maçı galibiyete götürmek istiyorum. Yani buraya kadar çok da zorlandık mı? Hani çok zorlanmadık gibi. Şuraya bir satacağım. Yani çok da aman aman zorlayan bir rakip çıkmadı. Hani birisi kıyısından döndürmüş olsa da lobinin. Yani bu maç biraz düşük seviyeli oyunculara denk geldik gibi sanki. Ama Deston haritasını biliyorsunuz zaten. Yani üvey evlattan hallice sevilen bir harita. Adamı bu arada görmedim. Alanda geliyor. Çıkmak zorunda. Bana doğru gelmek zorunda en azından. Bir yerde yatıyorsa kamuflajlı falan bir tip. Yok, gördüm. Gördüm. Gördüm, gördüm. Bak. Tamam, bir tane vurduk. Kötü. Kötüden hallice. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yani çok da sevilmeyen Deston haritasında hem galibiyet aldık hem bunu rahat rahat aldık. Bence keyifliydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hafta sonu için yumuşak bir galibiyetle kapatmış olduk. Dostlar, sonraki maçta görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler.